Herkese merhaba. Yeni bir bu üçüncü ve son bölümünü yapacağım. Anne
Okulun değil ya, dışarıdan bir yere.
Güzel.
Şey, brownie ile çikolata işte.
Ha, brownie.
Hı hı.
Ay, çok güzel kokuyor. Güzelmiş. Ben buraya tekrar gelirim.
Değil mi?
Herkese bir saniye. Herkese tekrardan selam. Spora gidip geldim. Şu an hızlıca bir yemek hazırlığı yapıyorum. Bence çok güzel oluyor ve çok sağlıklı. Şimdi bir tavada soğan doğradım. Biraz zeytinyağı koydum. Kavuracağım. Tamam mı? Sonra bir adet kaseye ihtiyacınız var. Şöyle. Yani normalde roka koyuyor ablam benim. Ama bizde şu an roka yok. Çünkü Almanya'da böyle yeşillikleri bulmak çok zor oluyor. Ee, o yüzden bende marul ve yeşil soğan var. Biraz marul ve yeşil soğan doğrayacağım tabana. Doğrayalım. Bunu da yeni aldım.
Şimdi bir yemek kabı aldım ben yeni. Kat kat. Böyle. Çok tatlı. Bununla yarın işe götürmek için bir şeyler hazırlayacağım. Bunu da videoya çekmeyi düşünüyorum. Çünkü özellikle alışveriş orucu tuttuğumuz günlerde güzel bir fikir olabilir. Şöyle bir dal yeşil soğan koyacağım. Şu kadarcık. Tamam, bunları yıkadık. Doğrayıp kasemize alıyoruz. Marulu böyle doğradım. Soğanı biraz kavurdum. Şimdi çok az salça koyacağım içine. Şöyle annemin verdiği biber salçası var. Çok iyi. Hı. Bakın kıpkırmızı. Bana odaklıyor da şöyle. Mükemmel. Şu yeşilliğin içine yoğurt ekliyorum. Bu yoğurt da neredeyse bozulacak. İyi oldu bunu yapmam. Şuraya bir çıt tuz ekleyip karıştıracağım. Söyleyeyim, bence marul az oldu ya. Bir dal daha koyayım, ne olacak ki? Bol olsun. Hı. Fazla iyi oluyor arkadaşlar. Tavsiyemdir. Şimdi bunu ben bir dilim ekmekle birlikte yiyeceğim. Herkese yeni bir vlogtan selamlar. Yeni bir vlog, yeni bir ben. <laughs> Kendimi bayağı bir zorladım bu vlogu çekmek için. Sürekli bir şeyleri bahane edip erteliyordum. Mesela bugün de işte henüz duş almadım falan. <laughs> Yapacak böyle işlerim var. Ve aslında onlara odaklanmıştım. Ve vlog çekmeyi kafamda erteliyordum uyandığımdan beri. Ama bir şekilde kuş sesleri size geliyor mu acaba? Ama bir şekilde kendimi ikna ettim ve dedim ki yani olduğu gibi kamerayı aç ve sadece yaşantını göster. Bugün yapacak işlerimiz var. Kahvaltı hazırlığı, sağlıklı beslenme işlerine devam ediyorum hala. Arada bir Viyana'ya gidip geldik. Orada dikkat etmedim yani hiç. Sonra bazı günlerde, bazı öğünlerde dikkat etmediğim oluyor. Sıkıştırılmış bir plan uygulamıyorum. Genel olarak biraz daha dikkat ediyorum önceki beslenme şeklime göre. Spor yapacağım, duş alacağım. Ojelerimi çıkarıp yenilerini sürmek gibi bir isteğim var ama bakalım gidişata göre. YouTube için video çekmem lazım. Birkaç tane not aldığım konu var. Bir tanesini bugün çeksem güzel olabilir. Bir tane bursa başvuracağım ve onun başvuruları bugün açıldı. Bugün onun belgelerini toparlayıp Eğer yapabilirsem başvurmak istiyorum ama emin değilim. Bunun için motivasyon mektubu yazmam lazım. C V'mi düzenlemem lazım. Sonra birkaç tane böyle belge var. Onları e, toparlayıp düzenlemem gerekiyor. Bunlarla uğraşacağız. Almanca çalışacağım. İş için e, bir tane uygulama öğrendim ben. Onun için bir eğitim alıyorum. Projelerde kullanmam için öğrenmemi söylemişlerdi. O eğitime devam etmeyi düşünüyorum biraz. Böyle bir yarım saat falan o eğitimi izlesem iyi olur. Sanırım bu kadar ya. Zaten yeterince şey koyduk yani. Bir de akşam yemeği var tabii. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Göreceğiz. Kahvaltı hazırlığıyla başlıyoruz.
Kahvaltımı yaptım. İşle ilgili birkaç şeyi hallettim. Toplantı ayarlamam gerekiyordu sonraki ofis günüme. Onları ayarladım. Ajandamı doldurdum. Çok düzenli kullanamıyorum ama kullanmaya çalışıyorum son günlerde biraz daha. Bu burs başvurusu için C V'mi güncellemeye başlıyorum. Benim C V'm Canva'da duruyor zaten. Genelde böyle güncellemem gerektiğinde o aynı, o projeyi açıp onun üstüne düzenleme yapıp tekrar indirebiliyorum. Daha önce bahsetmiştim galiba C V videosunda. Bayağı aşağılarda kalmış. <laughs> Bayağıdır ihtiyacım o. sekiz ay önce düzenlemişim en son. Bu C V benim şu anki işime başvururken kullandığım C V. O zamandan beri güncellemedim ve şu anki işim yazmıyor mesela. Onu eklemem lazım bir şeyleri sıkıştırıp. Bir de acaba ne gerekiyor bu burs için? Nasıl nitelikler gerekiyor bilmiyorum. Ekstra bir şey yapmama gerek yok diye düşünüyorum ama... Neyse, başlıyorum. Güneş çok... Az önce de yağmur yağıyordu bu arada. Böyle saçma bir gün bugün. Şimdi biz görüşmeyeli ben bu masadayım. Bugün hiç keyfim yok ya. Evet. Son görüşmemizden beri ben bu masadayım. Neler neler yaptım bir bilseniz. C V'mi güncelledim öncelikle. Şuradan size bir yandan gösterebilir miyim acaba diye düşünüyorum ama bilgisayardan dejavu yaşadım. Büyü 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 büyü. Büyüsene. Bu kadar büyüyormuş. Evet. Şimdi görebiliyor musunuz? Ee, yaptığım şeyler. C V'mi güncelledim öncelikle. Sonra burs için gereken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer yedi belgeyi topladım. Bunları internetten, farklı farklı sitelerden bulup indirdim. İş kontratlarımı indirdim. Diplomam, transkriptim, B P D belgem. Daha sonra cover letter yazdım. Buna bayağı bir vakit harcadım. Burs için başvuru belgelerimin hepsi hazır. Başvurmam gerekiyor sadece.
Ama bir hepsini kontrol ederim önce. Şu an onu yapacak gücüm kalmadı. O yüzden bu aşamada bıraktım bu başvuru işini. Tam ben bunlarla uğraşırken bir tane sınavımın tarihi belli oldu. Ve halihazırda belli olmuş olan bir sınav tarihimle çakıştı. O yüzden mailler attım. İşte bu çakışmayı haber vermek için farklı bir güne aldırmaya çalışıyorum sınavı. Ve yani gerçekten şansıma tüküreyim. <laughs> Ağustos ayı içinde şöyle ajandam böyle. Ağustos ayı içinde dört sınavım... Öf, anlatamadım. Ağustos ayı içinde dört tane sınavım olacak görünüyordu. Biri yedi Ağustos'ta, biri on bir Ağustos'ta belli olmuştu. Üçüncü sınavımın tarihi belli oldu. Bunlardan biriyle çakıştı. Sonra o dersi bırakıp başka bir ders aldım. Sonra yeni aldığım derste diğer sınav tarihiyle çakıştı. <laughs> Ve iki gün var ve saatine kadar aynı yani. Hem gün hem gün hem saat. Nasıl oldu bilmiyorum. Şans. Neyse, onlarla falan uğraştım işte bayağı bir. Şimdi hazırlanıp spora gidebiliriz. Masa çok dağınık şu an. Nereye koyacağım bilgisayarı? Fark ettiyseniz bir süredir vlog falan paylaşmıyorum çok. Çünkü motivasyonumu biraz yitirdim. Çok beğenilmiyormuş gibi bir hisse kapıldım yani kendi kendime. Çünkü diğer böyle oturup sohbet ettiğim videolar daha çok beğeni alıyor veya işte daha çok izleniyor. Daha çok yorum da yapıyorsunuz onlara ama vloglara, vlogları sanki o kadar sevmiyorsunuz. <laughs> Bilmiyorum, zaten şu an bunu izleyenler seven kişiler bu arada. O yüzden saçma bir... Ya muhatabı siz değilsiniz ama neyse işte. Bir yandan da dönüp eski vloglarımı izlediğimde çok hoşuma gidiyor. Anı bırakmış oluyorum kendime. O yüzden yani izlenme için değil de kendim için çektiğimi hatırlamaya çalışıyorum şu an. Öyle bir aşamadayım. Bu arada bir yandan saçımı falan yapayım ya. Ay, saçlarım dökülüyor. Böyle bir içerik üretmeye çalışan biriyseniz bu hissi biliyorsunuzdur. Böyle sürekli, ya aslında böyle kendimiz için de yaptığımız bir şey olmalı bu. Ama bunu unutuyoruz ve sanki sadece daha çok izlenme almak için yapıyormuşuz gibi hissettiriyor bir noktada. Ya ben öyle hissediyorum. Belki ben bu konuda zayıfımdır, bilmiyorum. <laughs> Bir şey böyle uzun uzun hazırlıyorum, emek veriyorum, çekiyorum, editliyorum falan ya. Böyle istediğim reaksiyonu almazsa bir daha yapasım gelmiyor. Yani çok doğal bir şey aslında da bilmiyorum. Sürdürebilir olması için, daha çok içerik üretebilmek için. Ee, böyle düşünmemek lazım aslında. Ne kadar çok saçım döküldü ya. Üf. Uzadığı için mi bu kadar fazla geliyor bilmiyorum ama güncel spor Rutinimle ilgili konuşayım biraz. Ya bu kadar düzenli gideceğimi ben de beklemiyordum. Çünkü daha önce birkaç defa daha bunu yapmayı denedim ve olmadı yani. Bir birkaç gün sonra, hafta sonra bıraktım hep. Spora başlıyorum vlogundan beri düzenli spora gidiyorum gerçekten. <coughs> Biraz kuru şampuan sıkıyorum çünkü gelince duş alacağım. <laughs> Ve saçlarım çok da temiz değil. Daha rahat etmek için. Haftada üç gitmeye çalışıyorum spora. İşte bir gün üst vücut, bir gün alt vücut, bir gün de kardiyo yapmayı istiyorum ama genelde böyle kardiyoya o kadar motive olamıyorum. Bu yüzden bir üst bir alt şeklinde çalışıyorum. Arada da iki ders cycling denedim. Şu müzikle bisiklet çeviriyorsunuz ya. Bayağı eğlenceliydi. Ona belki tekrar yazılabilirim haftada bir gidecek şekilde. Böyle kardiyoyu onunla halledip kalan günlerde de fitness'a gitsem daha güzel olabilir belki. Ona birkaç arkadaşımla birlikte gidiyoruz. Böyle bir etkinlik gibi oluyor. Spora gidiyormuşum gibi değil de onlarla buluşmaya gidiyormuşum gibi oluyor. O yüzden e, eğlenceli de oluyor bence. Bir de bu hafta sonu hiking'e gidelim diye düşündük ki hayatımda hiç hiking yapmadım. <laughs> Almanlar da burada çok yapıyorlar yani, çok duyuyorum hep birilerinden işte hafta sonu hiking'e gittim falan diye. Çevrede böyle gidilebilecek güzel yerler de var. Manzaraları güzel olan. Ama biz böyle ekip olarak beş kişi bilmiyorum yapabilir miyiz yani. Hiç de o sportiflik yok ekipte ama. Tamam ya, fazla konuştum bile. <laughs> Giyineyim sonra gidelim spora. Daha çok işimiz var. Kapak fotoğrafımı alsam buradan. Şöyle. Böyle yapacağım işleri listelerim. Böyle bir, böyle bir Kulaklığımı unuttum. Hayat bitti. Erdem kulaklığını paylaşır mı diye kameralar önünde sormaya karar verdim. Paylaşır. <laughs>
İmkansız.
Kaç saniye tutsam belli olur hareket ettiği? on. Yağmurlar yağmış biz spordayken. Ve üstüm çok ince. Ayakkabım da ıslanıyor. Sesimi de duymuyorsunuz zaten. <laughs> Karnım da çok acıktı. Eve gidiyorum.
Şikayetler silsilesi.
Kaçao. Eve kaçao. Aa, kolum tutmuyor daha fazla. <laughs> Evet, eve geldim ve sporumuza gönül rahat... Dilim dönmedi. Sporumuza gönül rahatlığıyla bir tik atabiliriz. Şimdi sırada akşam yemeği var. Akşam yemeği için çok güzel bir şey keşfettim. Onu göstereceğim size. Böyle soslanmış tavuklar. Bunun ben hindisini de aldım. O da çok güzeldi bence. Tavada kızartınca, tavada kızart, tavada pişirince ızgara gibi oluyor. Ya mangal, hayır. Bunu demek istemiyordum. Tavada pişirince mangal tadı oluyor tam olarak ve çok beğendim gerçekten. Bugün bunu pişiriyoruz. Sosunda yoğurt, paprika ve friş, fresh, maydanoz falan mı var acaba bilmiyorum. Böyle bir yakından göstereyim. Ay ojelerim çok kötü, silmem lazım bugün. Evet, bunu yapacağız. Tavaya biraz yağ koyuyorum.
Tavaya biraz yağ koyuyorum ve çevirerek pişiriyorum. Bu kadar. Normalde ben bunun yanına salata yapıyorum ve yoğurtlu bir sos yapıyorum. Yoğurt sos dediğim de bu arada yoğurt ve baharatlar, bu kadar. Bazen biraz mayonez de koyuyorum ama son birkaç defa da mayonez de koymadım. Güzel oluyor böyle salata, yoğurt sos, tavuk. Tavuğu bayağı fazla yiyorum bu arada. Az yemiyorum yani. Karbonhidrat yemiyorsam. Ee, ama bugün e, dünden kalan mücverim var dolapta. Aynen. <laughs> e, ondan yiyeceğim. Bu yüzden salata yapmayacağım galiba. Yoğurtla yiyeceğim. Yine çok konuştum. Neyse hadi yapalım.